Buradan çıkış yok. Burası Samiye. Buradan çıkış yok.
Ya bu maçı Ali Koç yönetseydi daha adil olurdu ya.
Evet.
Ya bu kadar rezalet yönetim olamaz ya. Bu kadar kötü yönetim olamaz ya.
Yapı var diyen utansın yapı. Hakem yedi bizi.
Biz cimbomuz. Alayı gelsin. Alayının kafasına vura vura şampiyon olacağız. Bu kadar basit.
Bu nasıl bir yapı? Ümit Özat TV8'de paraları alırken, söğüşerken şimdi yanarak yorumlarını yap bakayım.
Sayın Koç, senin yanında çalıştım Rami Koç. Akıllı ol. Bak Beşiktaş'ı da yakıyorsun. Peşinde gitme.
Ama hiç merak etmesinler. Biz onlardan söke söke 5. yıldız alacağız.
Ben Ümit Özat'a soruyorum. Ümit Özat ne giyeceksin bu akşam acaba ya? Ha?
Yeteneğinle gelirsin, karakterin seni burada tutar. Herkes Galatasaray topçusu hakkında akıllı konuşsun. Alın size Arda Turan.
Pazartesi günü iki tane takım maç oynayacak değil mi yarın? Evet. Heh, biz niye pazar günü oynadık abi? Bunun bir tane mantıklı bir açıklamasını burada gösteren bir kişi var mı? Yok. Bir kişi olabilir mi ya?
Arda'ya o kadar algı yaptılar Arda'ya.
Terbiyesizlik yaptılar ya.
Kendileri gibi sanıyorlar. Arda nasıl sattı maçı ya? Gördük Arda'yı.
Bu maç haftanın ortasında başladı aslında. Adamlar pazartesi iki tane takım oynatıp bize çifte standart yapıp üstüne bir de Eyyamcı hakemi maça verdiler. Bana da Eyyamcı hakemi verdiler. Ya bu maçı Ali Koç yönetseydi daha adil olurdu ya.
Evet.
Ya bu kadar rezalet yönetim olamaz ya. Bu kadar kötü yönetim olamaz ya. Ya tamam biz kötü oynadık, atamadık eyvallah. Ya Arda'ya da aldı yaptılar. Herkese ya. Alex'e niye yapmadınız? Niye yapmadınız? Volkan'a niye yapmadınız? Oynattığı topu görmediniz mi? Larson niye oynamadı maçta? En skorer topçusu Antalya'nın. Niye oynatmadılar? Söylesinler bunu da. İşine gelince yapı yapı. Nerede yapı? Al yapı burada işte bak. Göndermişler sahaya. Aa bak sahada yapı. Nerede Oğuzhan Çakır? Aa yapı burada işte. Göndermişler sahaya.
Yapı burada, sapını göndereceğiz.
Sapını göndereceğiz. Bu sezon kıra kıra şampiyon olacağız. Hepsini de yeneceğiz. Bütün hakemleri deneyeceğiz. Göreceksiniz lan.
Abi yorumcular diyordu yani şey yapacağız. Eyüpspor puan alsın. Ben yorumculuğu bırakacağım dedi. Hadi çıksın, Ümit Özat'ı bekliyorum bak. Özellikle o adamı bekliyorum. Çıksın yorumculuğu bıraksın bak. Çıksın bıraksın. Hakemi makemi her şeyi boş versin. Çıksın desin ki ulan helal olsun. Eyüpspor Galatasaray'da puan aldı. Ben de bundan sonra yapmam diye bir şey demiyorum. Ve bırakıyorum bu yorumculuğu desin. Biz de tamam deriz. Bunlar sadece algı yapıyorlar. Başka hiçbir şey yok ama şunu da söyleyelim abi. Bu sene söke söke şampiyon olacak.
Yapı var diyen utansın yapı. Hakem yedi bizi.
Hiçbir sene şampiyonluğumuzu sadece sahalarda almadık. Hakemleri de Futbol Federasyonu'nda yapıları da yene yene onların kafasına vura vura şampiyon olduk. Bu sene de 5. yıldızı böyle takacağız. Bizi sadece sahada galibiyet kesmiyor. Biz cimbomuz. Alayı gelsin. Alayının kafasına vura vura şampiyon olacağız. Bu kadar basit.
Sürekli yapı var. Bir tane oyuncuları sarı kart gördü. Herhalde siz hepinizi eski oyuncularınızla karıştırıyorsunuz. Buraya geldiğin zaman burada senin yeteneğinle gelirsin, karakterin seni burada tutar. Herkes Galatasaray topçusu hakkında akıllı konuşsun. Alın size Arda Turan.
Yapı var diyenler utansın.
Berke'nin aynen. Yapıyı ya gördük burada maçta.
Yapı var diyenler bugün hepsi alayını Ümit Özat.
Kibar konuşma. Bu ülkede bir yapı varsa o da Galatasaray'a karşıdır.
Ne katılıyor? Oyun ilk yarı ve ikinci yarı, ilk yarı ve ikinci yarı. Sadece Berke geldi, 6 dakika yaptı. Sadece 6 dakika çıkışı vardı. Bu nasıl bir yapı? Ümit Özat TV8'de paraları alırken, söğüşerken şimdi yanarak yorumlarını yap bakayım.
Bakın Eyüpspor'un başkanı Galatasaraylı. Başkan yardımcısı Galatasaraylı, çok iyi tanıyoruz. Hocası Galatasaraylı. Sonuç 2-2 bitti maç. Bizim yapımız yapı buysa Sayın Koç, senin yanında çalıştım Rami Koç. Akıllı ol. Bak Beşiktaş'ı da yakıyorsun. Bu ip ne affedersin. Beşiktaş'ı ipne. Bak biz berabere kaldık diye hiç tutmuyoruz ha. Çünkü delikanlı bir taraftarımız var. Bu adamlar ne olacağını görecek lig sonu.
Şimdi ben Ümit Özat'a seslenmek istiyorum buradan. Ümit Özat diyordu ya Arda puan alsın, şöyle olacak böyle olacak. Ben Ümit Özat'a soruyorum. Ümit Özat ne giyeceksin bu akşam acaba ya? Ha? Ya da delikanlı adamsan sen bugün buradaki yapıyı açıklayacaksın. Eğer delikanlı adam değilsen de tükürdüğünü yalayacaksın, tamam mı? Şimdi Serhat Akın kurşunlandıktan sonra sen niye 360 derece döndün? Onu bir açıkla. Ondan sonra Galatasaray 2 puan kaybetmiş, 5 puan kaybetmiş. Bunların hepsinin telafisini yaparız. Çünkü biz Kadıköy'de Fener'e 3 tane atmış takımız. Evet. Tamam mı? Evimiz çünkü orası. Fener'e evimizde 3 tane atmış takımız.
Biz burada Bayern Münih maçını oynadık, United maçını oynadık, eze eze oynadık. Avrupa Ligi resmi hesabı Davinson'un pozisyonuna Davinson gücü diye paylaşım giriyor. Millet bak aynı pozisyon burada sarı kart. Bu işte bir iş var abi. O zaman Türkiye'de hakemler hakemlik bilmiyor. Hakem okullarında ne öğretiliyor bize söylesinler. VAR'da konuşan konuşmalar ne bilmiyoruz. Biz bu stada çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından kısıp geliyoruz. Biz çoluğumuzun çocuğumuzun hakkını gelip burada futbol izlemek için harcıyoruz. Ama yapı yapı dedikleri şey bizi eziyorlar. Ama hiç merak etmesinler. Biz onlardan söke söke 5. yıldızı alacağız.
Sonuç itibariyle de bizim açımızdan kötü ama algı yaratanlar açısından bütün algıları çöpe atmıştır. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar abi, helal olsun.
Fenerbahçe'ye avansımız olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Fenerbahçe'ye avans olsun. Başka bir şey yok. Sadece şampiyonuz. 5. yıldız zaten bizim. Hiç taraftar bunu yani düşünmesin. Bunu düşünmeye gerek yok. 5. yıldız bizim. Yapı mapı da yok. Çatır çatır da oynuyor takım. Hiç sıkıntı yok. Bu takım bu sene şampiyon.
Bravo.
Bravo. Ya Saray'ı çıkaramazsın sen. Hocam Saray'a ihtiyacın var 90 dakika. Olmaz yani, çıkaramazsın. Ama bak göreceksiniz bu takım bu sene söke söke şampiyon olacak.
Helal Helal olsun.
Herkes görecek. Herkes.
Oğuzhan Çakır neyse işte ismi. O hakem hayatımda gördüğüm en rezalet hakem.
Oğuzhan Çakır maçı katletsin. Fenerbahçe, Beşiktaş pazartesi puan alsın. Rahat rahat. Ondan sonra memlekette yapı var. Ne yapısı ya kardeşim? Ne yapısı?
Şampiyon Cimbo. Hedef 25, hedef 5 yıldız.
Puan kaybını rehavete kapattık maalesef. Hep takım seçiyor bizim takımımız maalesef. Bunu yeneriz, şunu yeriz ama yeneriz dediğimiz her takımı maalesef ya beraber kalıyoruz ya da yeniliyoruz. Ama benim başka söylemek istediğim bir şey var. Her zaman suçlanan Türk oyuncular, bunu doğru bulmuyorum. Şu anda mesela herkes Barış'ı suçluyor ama sadece suçlu Barış değil. Her şutu gol olan bir Muslera'yı da sorgulamak lazım. Vefa'da bir yere kadar dedim ben. Yani dediğim gibi Türk oyuncularımıza sahip çıkmalıyız.
En büyük Galatasaray'dır. Şampiyon Galatasaray.
Ne olursa olsun, kim olursa olsun Galatasaray bu sene şampiyon olacak, kimse de engelleyemiyor.
Helal olsun. Helal olsun.
Ben bu beraberliği Okan'a yazıyorum. Okan oyuncu değişikliğinde çok sevdik. Sallai bir balciye çevirmek göndermeli.
Oyun en az 10 dakika durdu. Ben saha içindeyim, görüyorum orada oynattığı 6 dakika. Ayarlamış 6 dakika. İlk yarı 6 dakika, ikinci yarı oynatıyor.
Bir mesajınız var mı Galatasaray'da bana?
Değil ya. Galatasaray'ı seviyorum. Vallahi. Ya ben yıllardır gelip gidiyorum maçlara, hala perişanım ama yine de seviyorum. Ses yine gitti. Gırtlak patlak, şimdi Gebze'ye gideceğim.
Yarın sabah iş.
Şampiyonluk yarışını etkiler mi puan kaybı?
Hiç etkilemez. Vatan Karadeniz diyor ya. Abi abi olur. Trabzon maçında aynı öyle yapacağız size. Abi abi yapacağız. 5. yıldız geliyor.